Gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Aa, caiz olduğu yerler de varmış. Mustafa abi. Olabilir diyor ama. Hadi demiyor yani. Caizdir demiyor. Olabilir diyor. Olabilir ile caizdir demenin arasında fark var değil mi? Efendim? Ha sen iste yani istersen bunları kullanabilirsin anlamında. Birisi neymiş bakalım? Şekva suretinde bir vazifedar adama der. Ta yardım edip o münkeri, o kabahati ondan izale etsin ve hakkını ondan alsın. Yani bir amiri var. Onun da amiri var. Bu amir seni eziyor. Onun amirine çıkıyorsun hakkını almak için. Diyorsun ki ya bak senin işte benim başıma tayin ettiğin amir var ya, müdür ya da müdür yardımcısı, ya beni şöyle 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 şu noktalarda eziyor ya da hakkımı gasp ediyor, veriyor, vermiyor. Bunu söylemek gıybet olmuyormuş. Çünkü hakkını almak için onu kötülüyorsun. Ama onun dışına da çıkınca, yani işin dışına çıktı bu sefer, ya ben onu zaten sokakta da gördüm, serkeşlik ediyordu. Orada olmaz işte. <laughs> Yani işe ait bir şey varsa, senin hakkını yediği noktalar varsa onları söyle. Niye müdürün gözünden onu düşürüyorsun sokaktaki halini anlatmakla?
Karakola gidip şikayet ediyorsunuz.
Ha veya karakola gidip şikayet ediyorsun ve şunu şunu yaptı diyorsun. Onun gibi yani. Bir suç işlenmişse. Birisi de tabii iş hakim olunca karakola mutlaka yolun düşer yani. <laughs> Allah razı olsun. Birisi de bir adam onunla teşvik mesai etmek ister. Yani bir adam o adamla ortaklık kurmak istiyor. Bir iş kurmak istiyorlar ortak. Seninle meşveret eder. Yani karşı sana danışır olayı. Sen de sırf maslahat için garazsız olarak, yani ona bir kin nefret duymadan, ondan sonra meşveretin hakkını eda etmek için desen, onunla teşvik mesai etme, yani ortaklık kurma. Çünkü zarar göreceksin. Bu gıybet olmuyor. Çünkü adamın zarara girmemesi, sen de onu biliyorsun. Onunla ortaklık yapma senin için iyi olur demek gıybet olmaz. Ama onu delillendirmek için ya bak işte bak şurada şunu yaptı, burada bunu gördüm falan olmaz.
Seceresi.
Efendim?
Seceresini okursa
Ha şeceresini okursan, bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökersen bu sefer gıybete girmiş olursun. Sadece diyeceksin ki benim tecrübeme dayanarak söylüyorum, işte onunla ortaklığa girme, zarar görebilirsin. Gerekçesini söylemiyorum. Bana itimat et dersin, biter orada. Yoksa ben nasıl olsa burada caizdir deyip hadi bakayım olmaz. Birisi atlandı mı?
Bir saat kaldı hocam.
Nasıl atladık ya? Allah Allah.
Ha tamam. Birisi de maksadı tahkir ve teşhir değil. Yani gıybet ettiği değil de konuştuğu şahıs yani hakkında konuştuğu şahısı hakaret etmek için, onu başkalarına efendime söyleyeyim teşhir etmek için, göstermek için değil, belki maksadı tarif ve tanıttırmak için dese o topal ve serseri adam filan yere gitti. Şimdi bazen tarif etmek için topal diyorsun. Veya diyorsun ki şu ama adam vardı ya, işte elinde baston olan, o falan yerde gördüm onu. Ona hakaret etmiyorsun ki, tarif etmek için söylüyorsun yani. Ama adam deyince belli. Nitelendiriyorsun. İsmini de bilmiyorsun, tanımıyorsun. Ama adam diyorsun. Topal adam diyorsun vesaire. Bu tahkir için değil. Veya serseri adam diyorsun. O da serserini herkese vurmuşsa tabii ona da öyle denilebiliyor. Yani buna fasık-ı mütecahir tabir ediliyor. Şimdi gelecek o da. Serseri denildiği zaman niye serseri adam deyince hakaret olmasın diyebilir. Şimdi bazı insanlar var ki yaptığı kötülüklerle, serseriliklerle övünür. Herkese de bunu ben serseriyim yani bana kimse karışamaz der. Ondan sonra yaptı işte falan yerde şöyle içki içtik, böyle şu haltı yedik falan. Çok böyle zevk alarak anlatıyor. Ona fasık-ı mütecahir derler. Yaptığı kötülüklerle övünen adamlar yani. O tip adama işte sarhoş adam diyebilirsin. Veya serseri adam diyebilirsin. Eğer övünüyorsa o haliyle.
Zaten benim deli raporum var diyor.
He?
Zaten bir deli raporum var diyor benim.
Evet yani o kötülüğüyle övünüyorsa, herkese bunu söylüyorsa sen de kendisi zaten söylüyor, sen de söylersin onu yani. Şu serseri dersin, şu sarhoş dersin.
46'lıyım diyor.
Efendim?
46'lıyım.
Evet, <laughs> yani. Evet. Şimdi yani ne diyor? Ha, birisi de o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahir. Zaten burada işte yani fasık-ı mütecahir. Yani fıskını, günahını saklamayan. Yani mütecahir cehri yapan, açıktan yapan. Kimseden sakınmayan. Yani fenalıktan sıkılmıyor. Belki işlediği seyyiatla iftihar ediyor. Günahlarla iftihar ediyor. Zulmüyle telezzüz ediyor. Sıkılmayarak aşikare bir surette işliyor. Evet. Aşikare, herkesin göreceği şekilde o kötülüğü işliyor. Bu tip insana da yani sarhoşlukla övünüyorsa sarhoş adam dersin yani.
İşte bu mahsus maddelerde, bu sayılan bu maddelerde garazsız, yani art niyet taşımadan ve sırf hak ve maslahat için, hak ve maslahat için, yani bir faydaya yönelik olarak gıybet caiz olabilir. Bak, caiz olabilir. Ne diyor? Caizdir demiyor. Olabilir. Senin buradaki gene tutumuna bağlı yani. Eğer biraz sınırı aşarsan ha, gıybet de olabilir ha anlamında. Yoksa gıybet ha ne diyor? Evet. Yoksa gıybet nasıl ateş odunu yer bitirir, gıybet dahi o ameli salihayı yer bitirir. Hadis-i şerif o. Evet. Şey diyor yani ateş nasıl odunu yer bitirir, gıybet de salih ameli, iyi ameli yer bitirir.